Koş koş.
Ahmet böyle üstten çeksene.
Birinci golü kim atmıştı?
Ben.
Sen mi? Ben sana yedireyim o zaman.
Hocam biz almayalım bari. Sadece gol atanlar alalım.
Önce birinci golü afiyet olsun. Hadi buraya alabilirsiniz çocuklar. Birer dilim. Arkadaşlar da verebilirsiniz. Üstten alttan.
Hemen o alanda başlar ısınmaya. İbrahim Hocam.
Haydi.
Evet. Tamam, onlara çık tabii. Ha, toplu
Bu ne lan?
İki kişi bir top al, iki kişi bir top al.
Hocam bunu böyle tutuyorsunuz. Ters çeviriyorsunuz.
Afiyet olsun.
Ahmet Akın oraya.
Damağınıza koyuyorsunuz, böyle ses.
Alabilirsin alttan, alttan yiyeceğim.
Kalsın o zaman elinde. Tamam hemen.
Evet, bugün Gal- Şanlıurfa'mızın Galatasaray Oku- Spor Okulu'nu ziyaret ettik. Ee, başında çok değerli sevdiğimiz hocamız Ahmet hocamız var. İnşallah e, bu gençlerimizi zaten Şanlıurfa'ya en çok verdiğimiz önemlerden biri zaten spordur. İnşallah e, bu, buradaki gençlerimiz daha ileride büyük kulüplerde, Galatasaray'da, önemli olan Avrupa'da bizi inşallah bizi güzel bir şekilde temsil edecekler. Başlarında gene değerli hocamız ve yardımcıları birlikte. Önemli olan zaten Şanlıurfa, Şanlıurfa'mıza en önemli olan zaten spordan biridir. İnşallah da bu gençlerimiz daha ileriye dönük güzel e, güzel çalışmalarından dolayı inşallah kendileri daha güzel bir yerlerde görmek görmek isteriz ve inşallah hem Şanlıurfa'da hem Galatasaray'da büyük kulüplerde ve Avrupa'da güzel güzel bir şekilde Avrupa kupalarını birlikte el ele kaldırarak inşallah güzel bir yerlere gelirler. Teşekkür ederiz.